Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. E, bugünkü videoda neler göreceğiz? Periyodik tablonun tarihçesinden bahsedeceğim. Öyle uzun uzun tarih anlatmayacağım. Sadece bizim karşımıza çıkacak sorulara değineceğim. Onun dışında değerlik elektronu yani valens elektronları nedir, nasıl bulunur bunları göreceğiz. A gruplarında nasıl periyodik tabloda yer bulunur ve B gruplarında periyodik tabloda nasıl yer bulunur sorularının hepsine bu videoda yanıt bulacaksınız. Evet, hazırsanız başlayalım. Tabii hazırlık yaparken de abone olduğunuzdan emin olmayı unutmayın. Şimdi modern periyodik sisteme en yakın sınıflandırma birbirinden bağımsız olarak Mayer ve Mendeleev tarafından yapılmış. Ama her ikisi de atom kütlelerine göre sıralamışlar periyodik tabloyu. Bunlardan Mendeleyev'in e, periyodik tablosunun daha geçerli ve daha büyük ses getirmesinin sebebi henüz bulunmamış elementlere doğru periyodik tabloda doğru yerlerini boş bırakmasından kaynaklanıyor. Yani şöyle boşluklar bırakmış, diğerlerini sıralamış. Kendisinin ölümünden çok yıllar sonra bu boş bıraktığı yerlere gerçekten germanyum, skandiyum ve galyum elementleri gelip yerleşmiş ve o zaman öngörüsünü, ileri görüşlülüğünü bir daha kanıtlamış olmuş Mendeleev. Ama günümüzde Mendeleyev'inki de geçerli değil. Moseley yaptığı deneylerle elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerinin atom kütlesine göre değil, atom numaralarına göre düzenlenmesi gerektiğini bize söylemiştir. Peki, günümüzde periyodik sistemde elementler artan atom numaralarına göre düzenlenmiştir. Elementler modern periyodik sistemde genellikle benzer kimyasal özellikte olanlar alt alta gelecek şekilde aynı sütuna yani gruba yerleştirilmiştir. Peki buralarda nasıl bulacağız? Şimdi kurallarımız neler, oraya gelelim. Bir elementin periyodik sistemdeki yeri, grubu veya periyodu atom numarası yani proton sayısına göre belirlenir. Örneğin burada proton sayısı dört, ona göre belirlenir. E, kükürde baktığımda on altı, on altıya göre bulacağız grubunu ve periyodunu. Bir atomun temel hal elektron diziliminde en son katmanında bulunan elektronlarına değerlik elektronları ya da valens elektronları denir. Şimdi bir S iki, iki S iki diye ben berilyumun orbital dizilimini yaparsam en yüksek katmanı bulurum. Nereden anladım en yüksek olduğunu? Baş kuantum sayısına baktınız. Şu katman sayısını. En yükseği iki. O zaman bunun e, en yüksek orbitalinde bulunan elektrona bakıyorum. iki. Valens elektronu ikidir diyorum. Azota bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P üç.
En yüksek enerjili orbital buluyorum ama birden fazla var. O zaman ikisini birden işaretliyorum ve bunların üzerindeki elektronları topluyorum. iki ile üçü topladım, beş. Valans elektronu beş demek ki. Peki kükürde bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki kaç oldu? on iki, üç P dört. En yüksek baş kuantum sayısı bu sefer üç. üçte birden fazla varsa ikisini birden alıyorsunuz. Onların üzerindeki değerlik elektronlarını topluyorsunuz. Bunun valans elektronu kaçtır? Ya da öbür adı değerlik elektronu. Değerlik elektronu altıdır diyoruz. Sanırım valans elektronu anladık. Zaten bolca örnek yapacağız, oturacaktır. Atomun temel hal katman elektron diziliminde en yüksek enerjili seviyesi elementin periyodunu, son katmandaki elektron sayısı yani değerlik elektron sayısı grup numarasını verir. Burada helyum hariç demişiz. Şimdi bunu biraz inceleyeceğiz. Ama önce e, e, okuduğum cümlenin ne ifade ettiğine bakalım. Şurada en yüksek katmana baktım. iki. En yüksek enerji seviyesi. O zaman ikinci periyot dedim. E, valans elektronu ne bunun? bir. O zaman grubunu söylüyorum. bir. A mı B mi olduğunu belirleyen şey S ile P ile bitiyorsa A grubu, D, F ile bitiyorsa B grubu diyorduk. Gelelim o, e, eskiden nasıl bunu anlatıyorduk size? Katman dizilimiyle anlatıyorduk. E, iki, sekiz, sekiz şeklinde e, katmanlarda elektron yerleştirmeyi biliyorsunuz eskiden. E, gerçi artık buna takılmaya gerek yok. Bundan sonra orbitalleri hep kullanacağız. Ama burada ne yapıyorduk? İki katman varsa e, bu bize periyodi, e, periyodik tabloda kaç, kaçıncı periyotta olduğunu veriyordu. İkinci periyot. E, son katmanda bulunan elektron sayısı da bize grubunu veriyordu. Yani ikinci periyot altı A grubu diyorduk. Peki helyumun durumu nedir? Bir de onu biraz inceleyelim. Helyumun şöyle helyum iki, bir S iki şeklinde e, dizilimi yapılır. E, şimdi bu dizilimine göre valans elektronu nedir sorusunun cevabı valans elektron sayısı ikidir. Ama bu valans elektron sayısı sadece helyum özelinde, yani iki A grubunda değil sekiz A grubundadır diyeceğiz. Çünkü soygaz kimyasal özelliklerine sahiptir. O nedenle böyle bir özel durum var ve bu özel durum çok sık sorulur. Lütfen dikkat edin.
Aşağıda temel haldeki elektron dizilimleri verilen X, Y, Z atomlarının periyodik tablodaki yerlerini bulunuz diye sorumuzu sormuşuz. Şimdi e, önce değerlik elektronlarını bulalım. Yani valans elektronları en yüksek katman. Alışkanlığımız hep sona bakmaktır. Sona baktınız güzel ama aynı e, baş kuantum sayısından bir tane daha var mı? Baş kuantum sayısı ne? En yüksek enerji seviyesi. Bunu biliyorsunuz, artık öğrendik bunları. En yüksek enerji seviyesi iki. O zaman bu bize periyodu veriyordu. İkinci periyot diyorum. Ee, üstündeki elektronların toplamı da bana grubu veriyordu yedi. P ile bittiği için yedi A grubu diyorum. Yani ikinci periyot yedi A'da X. Diğerine bakalım. En yüksek katmanda yine iki tane orbital var. O zaman ikinci periyot. Ee, şu valans elektronlarını topladım. üç ile ikiyi beş. beş A grubu dedim. Z'ye bakalım. En yüksek katmana baktım. Bakıyorum bir tane var. üçten bir başka üç P falan yok. O zaman ne yapacağım? Üçüncü periyot diyeceğim. Üçüncü periyot. Buradaki değerlik elektronu ya da valans elektronuna bakıyorum. iki, iki A grubu diye olayı sonlandırıyorum. Şimdi e, biz soy gazları e, bilmemiz gerekiyor. iki, helyum, neon on, argon on sekiz. Bu soy gazları kullanarak da elektron dizilimi yapılabilir. Nasıl yapılıyor? Önce onu size göstermek istiyorum. Şimdi argondan başlayalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı. Dizilim yapamayanlar için buraya Pascal üçgenini koydum. Okları takip ederek diziyorduk. Nasıl yapıyorduk? Bir sonrakinde buradan yapacağım. Orada göreceksiniz. Şimdi argon bu şekilde dizilmiş durumda. Ben soy gaz dizilimine göre yapacaksam kendisinden önce gelen soy gazı buluyorum önce. Mesela magnezyum on iki. Kendisinden önce kim geliyor? Neon geliyor. O zaman sanki neon yazılmış gibi. Yani neon nedir? on. on tanesi şu şekilde on tane yazılmış gibi düşünüyorum. Ondan sonra üç S iki diye e, magnezyumu yazmış oluyorum. E, burada baş kuantum sayısı üç. Üçüncü periyot. Değerlik elektron sayısı iki. S ile bittiği için A grubu iki A diyorum. Karbonu kendinden önce kim geliyor? Helyum geliyor. Bu küçük atomlarda pek yazmıyoruz bunu. Aslında daha çok argonu kullanıyoruz. Yani neon ve argonu daha çok kullanıyoruz ama en çok argonu kullanıyoruz. E bunu açarak da yapabilirim. bir S iki, iki S iki, iki P iki. En yüksek katmanda bakıyorum iki tane e, orbital var. O zaman ikisinin değerlik elektronlarını topladım. dört. Yani ikinci periyot dört A grubu dedim. E, alüminyumu e, neonu kullanarak yine yapabilirim. Neonu yazmışım gibi kabul ediyorum. Yani on taneyi şurada olduğu gibi on taneyi dizdim. Ondan sonra ne geldi? üç S, üç S iki, şimdi on iki oldu. Devam edeceğim. üç P bir. E, grubunu ve periyodunu bulmak istersem periyodu üçüncü periyot. Grubu değerlik elektronlarını topladım. üç A grubu. Mesela potasyumu yapalım şimdi. Potasyum argondan sonra geliyor. Yani argon on sekiz, on sekiz taneyi dizdim. üç P altı bakın. üç P altı nerede? Şu Pascal üçgeninde bulalım. Şurada. üç P altıdan sonra nereye gidiliyor? dört S iki konur normalde ama bize bir tane elektron lazım. O zaman dört S bir. Dördüncü periyot diyorum. bir A grubu. Tekrar ediyorum. S ile ya da P orbitali ile bittiyse A grubu, D F ile bittiyse B grubu. Bu arada argonu bulmamışız. Hemen onu bulalım. Argon üçüncü periyot. E, şu ikisini topladım. sekiz, sekiz A grubu diye argonun da grup ve periyodunu bulmuş oldum. Peki B gruplarında durum nasıl? Biraz da ondan bahsedelim. Elektron dizilimi D orbitali ile bitenler B grubu elementleridir. Temel hal elektron dizilişini, temel hal niye diyoruz? Elektron alışverişi yapmamış bir atomdan bahsediyoruz. En son S ve D orbitallerindeki toplam elektronlar o elementin valens elektronlarıdır ve bulunduğu B grubu numarasını verir. Ne demek istiyorum? Yani değerlik elektronu üç ile bittiyse üç B, dört ile bittiyse dört B, beş ile bitti, beş ise değerlik elektronu beş B, altı ise değerlik elektronu altı B, yedi ise yedi B. sekiz, dokuz, on yani toplam S ile D'nin üstündekileri topladığınızda sekiz ise dokuz ise ve on ise her birine sekiz B diyeceğim. Neden böyle? Bakın periyodik tabloda şurada göreceksiniz. Şöyle göstermiş sekiz, dokuz, on. Bu üç sütun bir arada ifade ediliyor. sekiz B grubu. Peki toplam on bir ise on çıkarıyorsun, bir B diyorsun. on iki ise iki B diyorsun. Yine onu çıkardığında geriye kalan. Bakın bir B burada, iki B burada. Sizin e, sıralamanızı şurada B grupları üç B ile başlar. Bunu hiç unutmayın. Ne ile biter? iki B ile biter.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz B diye böyle sıralarsınız. Sonra bir B ve sonra iki B gelir. Şimdi bunu bulmaya çalışalım. Bazı buradaki elektron açılımlarını verdik ama ben bu sefer bilerek elektron sayısını vermedim. Şimdi ilk atomumuz hangi atomdur onu bulalım. Şimdi üstleri topluyorum. iki, dört, on, on iki, on sekiz, yirmi, şununla da topladım otuz. Yani bu neymiş? Çinkoymuş. Bunu bilmeniz gerekmiyor ama otuz olduğunu bulabilmemiz gerekiyor. Bulduk. otuzu ben başka türlü nasıl yazabilirim diye düşündüm. Şuradaki bölümün argon olduğunu gördüm. Argon, argonu yazdıktan sonra dört S iki, üç D onla bitmiş. E şimdi ne yapacağım? Değerlik elektronu neymiş? on iki. on iki olunca bu arada en yüksek baş kuantum sayısı yani en yüksek enerji seviyesi dört. Sonra üç geliyor. Bu dördü alıyorsun ve kendinden sonra bir orbitali alıyorsun. Bu ikisinin üstlerini topladığımda on iki. on iki toplam on iki olduğunda ne diyorduk? İkinci, iki B grubu diyorduk. E hangi periyot? Dördüncü periyot. En yüksek e, enerji seviyesine bakıyorsunuz. Şimdi burada alttakinin değerlik elektron sayısı ne acaba? Onu bulalım. Argon on sekizdi. Şurası on sekiz. on dokuz, yirmi ve bir tane daha ekledik yirmi bir. Yani bu da skandiyum yirmi bir elementi. E peki e, bu tekrar ediyorum, skandiyum, bunları bilmeniz gerekmiyor ama yirmi biri bulabilmeniz gerekiyor. E, ben alıştırma olsun diye buraya özellikle böyle yazdım. E, şimdi burada en yüksek katmana bakıyorum. dört mü üç mü? Tabii ki dört. Dördüncü periyot. Üstleri topladım. iki ile üç, dört ve sonrasını topluyorum değerlik elektronunu bulmak için. E, iki ile üçü topladım. üç. B ile bittiği için üç B dedim. Bakalım gerçekten öyle mi? Bakın şurada skandiyum elementi periyodik tabloda yerinde. Peki e, diğer atoma bakalım. E, skandiyumdan sonra burada e, şurası on sekiz, yirmi, yirmi sekiz. Yani yirmi sekiz olan elementimiz nikel. Peki en yüksek baş kuantum sayısı dört. Dördüncü periyot. Üstleri topladım. iki ile sekizi topladım. dokuz. dokuz ile bittiğinde yine ne diyordum? sekiz B diyordum. Ee, diğerine bakalım. Burada argondan sonra yirmi, yirmi yedi olmuş. Yani bu da kobalt elementi yirmi yedi. Şimdi burada en yüksek baş kuantum sayısını yine buldum. dört. Bunun diğer adı neydi? En yüksek enerjili e, orbital. Dördüncü seviyede şey dört olduğu için dördüncü periyot dedim.
Üstleri topladım. yedi ile ikiyi topladım. dokuz. dokuz. E, dokuz ile bittiği zaman ne diyecektim? sekiz B diyecektim. Bu arada şurada bir yanlış toplama yapmışım. iki ile sekizi topladım on. on olduğu zaman da yani sekiz de olsa dokuz da olsa on da olsa sekiz B diyecektim. Ee, burada toplamı e, sanıyorum dikkat dağınıklığından bu şekilde söyledik ama hemen düzeltmiş olduk. Evet. Hadi bakalım. Şimdi buna bakalım. Buradaki e, elektron diziliminde en yüksek katmana bakıyorum. dört. Başka var mı dörtten? Var. Ama içeride kalmış. O zaman şu aradakini yok sayıyorsunuz çocuklar. Çünkü en yüksek iki tane orbitali toplayabiliyoruz. Şununla şunu topladım altı. P ile bittiğine göre altı A grubu diyeceksin. Kaçıncı periyot? Dördüncü periyot. Burayı umarım anlamışsınızdır. Ee, altta da bu arada elektronları topladığımda da otuz dört yapıyor. Yani selenyum otuz dördü açmış olduk. Aşağıda verilen atomların periyodik tablodaki yerlerini ve valans elektronlarını bulunuz. İşte klasik bir sınav sorusu. Hemen bulalım. Mangan zaten en yüksek katman belirlenmiş. Şunları topladığımızda valans elektron sayısı yedi. E, periyodik tablodaki yeri ne olur bunun? E, dördüncü periyot, şundan dolayı dördüncü periyot yedi, A mı B mi? D orbitaliyle bittiği için yedi B diyorum. Peki astatini biz kendimiz açalım. E, argon on sekiz, sonra dört S iki yirmi oldu. Sonra üç D on otuz oldu. Bakın dört S iki burada. Şuradan buraya geldim. üç D. Sonra dört P'ye geleceğim. dört P üç ile bitiyor. O zaman en yüksek katmanda dördüncü periyot olduğunu görüyorum. Yeri dördüncü periyot. Peki değerlik elektron sayısı yani valans elektron sayısı kaçmış bunun? üç ile ikiyi topladım beş. P ile bittiği için beş A grubu diye bitiriyorum. Demiri yapalım şimdi. Demir, bunu normal açmak istiyorum. bir S iki, iki S iki, iki P altı. Bakın iki P altı buradayım. Ee, sonra ok beni nereye götürüyor? üç S ikiye. üç S iki bittikten sonra şurada üç P altı. Sonra dört S iki. Şu anda yirmi oldu. üç D altı.
Peki en yüksek katman dördüncü enerji seviyesi ve sonrasında üç D var. Üstleri topladım sekiz. sekiz olunca ne diyordum? sekiz B diyordum. Dördüncü periyot sekiz B diye bunu da bulduktan sonra dersi bitiriyoruz. Ama bu arada hala unutanlar varsa, e, önemsemeyenler varsa benim için çok önemli. Lütfen abone olun ve yorumunuzu arkadaşlarınızla paylaşın. Ama benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.